Anladım. En sevdiğin ses.
İnsan sesi.
En nefret ettiğin ses.
Bu. Sokakta trafik polislerinin arabanın içinden hoparlörle 77, 77, çekil oradan, çekil, yürü dedim sana diye bağırması mesela en nefret ettiğim ses bu ülkede.
Şu anki ruh halin.
Heyecanlı.
Hayattaki sloganın, parolan.
Hayattaki parolam. Hayatta her şeye hazırlıklı olmak lazım.
Doğaüstü hangi güce sahip olmak isterdin?
Görünmez olmak tabii ki.
<laughs> Kendinde hoş gördüğün en büyük kusur nedir?
Ah, gecikmem ve dağınıklığım.
Serra Yılmaz olmasaydın kim olmak isterdin?
Serra Yılmaz olmasaydım İmparator Adrianus olmak isterdim.
Aa, Adrianus'un anılarını okudun mu? Bak
Okumasam herhalde böyle bir şey söylemem her gün.
Ama bir dakika, onun hakkında çok kitaplar yazıldı. Ama o özellikle çok güzel bir kitap olduğu için söylüyorum. Öldüğünde Allah'ın karşısına çıktığında sana ne söylesin istersin?
Benim öyle bir niyetim yok. Yani benim bir Allah'ım olmadığına göre bana bir şey diyecek bir Allah beklemiyorum. Ama ola ki varsa herhalde bana şey diyecek: bak gördün mü Nana işte inanmıyordun, buradayım. <laughs>